Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizim için şöyle özel ve güzel bir gün. Coldwell Banker'ı kurduğum zaman hayallerimden birisi gençlerin ve kadınların bu markanın önünde, bu markanın içinde olmalarıydı. İki genç ve güzel kadın bu bayrağı burada Ataşehir'de bizim adımıza da dalgalandırıyor. Ve bizimle beraber sektöre başlayıp sektörde gerçekten özellikle kadınların bir yönü de şu, onu da çok istiyordum ve hayal ediyordum. Ticari gayrimenkulde başarı. Esma Hanım özellikle bu konuda gayet iyi sonuçlar almaya başladı. Burada da bugün ofis olarak başlıyoruz. Ben ileride önümüzdeki 2-3 yıl içerisinde bütün ofisler içerisinde örnek başarılarla dolu bir ofisin bugün başlangıcının olduğunu düşünüyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Bol ve bereketli kazançlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Hepinize çok heyecanlıyım. Hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Artık Ataşehir'de de bir ofisiniz var. İnşallah güzel işbirliklerinin başlangıcı olur. Tekrardan çok teşekkür ederim.
Size de alalım.
Ayaklarınıza sağlık. Geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. İnşallah birlikte güzel işlere imza atarız. Burada da her zaman bir eviniz, bir kapınız var. Teşekkürler.